Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Muratçım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler. Bugünkü konumuz ne hocam?
Bugün Divan Edebiyatı nazım biçimlerinden bahsedeceğiz.
Tamamdır. Başlayalım mı?
Hemen başlayalım. Divan Edebiyatı nazım biçimlerini 3 ana başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi beyit, dörtlük ve bent. Aslında dörtlük de bendin içerisinde, dörtlüklerden oluşan bentlerden oluşur denir.
Hmm.
Ama biz ayrı bir başlık altında inceleyeceğiz dörtlükten oluşanları. Beyit neydi? İki dizeden oluşan nazım biçimiydi. Dörtlük dört dizeden oluşan. Bent de 3, 5, 6, 7 gibi daha fazla dizeden oluşan nazım biçimleri. Nazım biçimi deyince aklımıza ne gelecek? Şiirlerin nazım birimine göre, nazım birimi yani ikilik mi, dörtlük mü, bent mi olduğuna göre, birim sayısına göre yani kaç tane ikilik, kaç tane dörtlük ya da kaç bentten oluştuğuna göre ve uyak şemasına göre gösterdiği özelliklere biz nazım biçimi diyoruz. Yani bir şiirin nazım biçimi sorulduğunda biz nazım birimine bakacağız. İkilik mi, dörtlük mü, bent mi olduğuna. Nazım birim sayısına bakacağız. Kaç ikilik, kaç dörtlük, kaç bent olduğuna ve uyak şemasına bakarak hangi nazım biçimi olduğuna karar vereceğiz. Önce nazım birimi beyit olanlarla başlıyoruz. Gazel. Nazım birimi beyittir dedik. Beyit sayısı ise 5 ile 15 beyit arasında değişir. Uyak düzeni AA, BA, CA şeklinde devam eder gider. Yani ilk beyit kendi arasında uyaklı, daha sonraki beyitlerde ilk beyit, ilk dize serbest, ikinci dize birinci beyitle uyaklı. Gazellerde aşk, sevgi, güzellik, kadın, şarap gibi konular işlenir ve lirik şiirlerdir bunlar. İlk beyitine matla, son beyitine makta denir. Bu bilgi önemli, bunu sorarlar.
Aynen.
İlk beytine matla, son beytine makta. Son beyit makta nokta. Oradan aklımızda kalsın.
Tamam.
Makta ve nokta aynı seslerden oluşuyor. Şairin adını söylediği mahlas beyti taç beyittir. Hani şairin en son beyitte adı geçiyor ya, işte o beyit mahlas beyittir ve buna taç beyit denir.
Hı hı.
Gazelin en güzel beytine de Beytül Gazel. Bunda diğer adı Şah Beyit'tir. Şah Beyit'le Beytül Gazel aynı şey. En güzel beytine Beytül Gazel diyoruz. Bu aynı zamanda Şah Beyit oluyor. Şairin adının geçtiği beyite de Mahlas Beyti, ona da Taç Beyit diyoruz. Dizelerin ortasında uyak bulunan gazellere musammat gazel diyoruz. Bazen sadece sonunda değil, dizelerin ortasında da uyaklar vardır.
Hı.
Bu tarz gazellere biz musammat gazel deriz.
Özlü ve güzel anlamlı beyitlerde mısray berceste denir. Bir gazelin içerisinde varsa böyle güzel anlamlı, unutamadığımız beyitler, onlara mısray berceste denir. Tüm beyitler tek bir konuyu işlemişse bu tür gazellere yek ahenk gazel. Tek konu, yek ahenk, tek yek. Buradan da aklımızda kalabilir. Tüm beyitleri aynı söyleyiş güzelliğine sahip olan gazellere de yek avaz gazel denir. Yek ahenk ve yek avaz yine birbirine sık karıştırılan kavramlardır. Tek konu varsa yek ahenk, tek yek. Aynı söyleyiş güzelliğine sahipse buna da yek avaz gazel deriz. Şimdi burada bir gazelimiz var. Bunun üzerinde vermiş olduğumuz bilgileri birlikte görelim. Sonlarına bakıyoruz. Usanmaz mı? Yanmaz mı? Bunlara ne diyeceğiz? AA.
Hı hı.
Yani kendi aralarında uyaklı olduğu için AA dedik. Bu kendi aralarında uyaklı ise neydi? Giriş beytiydi. Buna ne demiştik?
Evet.
Matla beyti demiştik değil mi? Giriş beyti. Uyak düzeni AA olduğunu.
Hı hı.
Yani bize bir beyit verdiğinde ve onu sorduğunda matla beyti olup olmadığını nasıl karar vereceğiz? Eğer uyak düzeni AA ise bu matla beytidir.
Tamam.
Bu da son dize. Son dize olduğunu nereden anlıyorum? Fuzuli rindi şeydadır diye başlıyor. Demek ki bu kimin şiiri? Fuzuli'nin. Fuzuli tarafından, yani mahlasını kullanmış çünkü.
Aynen.
Baktığımız zaman burada BA şeklinde. Tabi aralarda başka dizeler olsun, belki C, A, D, A diye gidiyor ama ben aradaki dizeleri saymadan BA dedim. Demek ki burada son beyit. Fuzuli mahlasından dolayı buna da ne demiştik?
Hı hı. Makta.
Makta beyti demiştik. Makta nokta aklımızda oradan kalacak. Musammat gazel diye bir şeyden bahsetmiştik. Yani ortasında uyak olan. Bakın, baktığımız zaman dizilerin ortasında şeydadır, sevdadır. Tam ortada sevdadır ve şeydadır şeklinde uyaklık var. Bu tarz gazellere de biz ne diyormuşuz?
Hı hı.
Musammat gazel. Yani bu gazel aynı zamanda musammat gazel örneği. Dediğim gibi ilk beyit matla, şairin adının geçtiği son beyit makta beyti demiştik. Konularına göre gazellerimiz var. Konularına göre de gazelleri aşikane, rindane, hikemi ve şuhane gazel diye dörde ayırıyoruz. Aşikane gazel genellikle aşkla ilgili acı, keder, yakarış gibi duyguların işlendiği gazellere biz aşikane gazel diyoruz. Rindane gazel de rind kavramı divan edebiyatında çok sık karşılaşacağımız kavramlardan bir tanesi. Dünya nimetlerine, şan ve şöhrete önem vermemeyi anlatan gazellere biz rindane gazeller diyoruz. Bunlar yaşamaktan zevk alma felsefesine dayanan, dünyaya çok önem vermeyen, günü yaşayan, anı yaşayan gazeller. O tarz duyguları anlatan gazeller. Hikemi gazel, bunlar da özlü sözlerle hayat dersi veren, aynı zamanda ahlakla ilgili öğütler veren öğretici gazeller. Hikemi, öğretici, didaktik aklımızda kalsın.
Şuhane gazel, bu da sevgiliyi, aşkın zevklerini zarif ve çapkınca bir biçimde işleyen gazellere de biz şuhane gazel diyoruz. Fuzuli, Baki, Nedim, Necati, Taşlıcalı Yahya, Naili, Şeyh Galip gibi sanatçılar önemli gazel yazarlarımız bizim. Bir başka nazım biçimimiz kaside. Bunun anlamı kastetmek ve yönelmek demek. Kaside kastetmek, oradan aklımızda kalsın. Din ve devlet büyüklerini övmek ya da yermek için yazılan şiirlere biz kaside diyoruz. Nazım birimi beyit. Yani bir nazım birimi ikiliklerden oluşuyor. Beyit sayısı 33 ile 99 arasında değişebilir. Uyak şeması aynı gazelinki gibi. Yani ilk beyit kendi arasında, diğerleri birinci beyite bağlı şekilde AA, BA, CA şeklinde uyaklanır. İlk beytine aynen gazelde olduğu gibi matla, son beytine de makta denir. En güzel beytine beytül kasid, şairin mahlasının yani takma adının geçtiği beyte de taç beyit denir. Türüne göre, giriş bölümündeki konuya göre ve redifine göre de farklı isimler alabilir. Bu türün en önemli temsilcisi de Nefi'dir. Nefi deyince aklımıza kaside gelecek. Kasidenin en önemli şairi Nefi. Bölümleri nesip bölümü ya da bir diğer söyleyişle teşbih bölümü. Bu kasidenin giriş bölümüdür ve bu bölümde bir betimleme yapılır. Bu betimlemeye göre de farklı adlar alır. Eğer bir bahar betimlemesi yapıldıysa bu bölüme bahariye, Ramazan betimlemesi yapıldıysa bu bölüme Ramazaniye, bayram betimlemesi yapıldıysa bu bölüme de Bayramiye adı verilebilir. Girizgah nesip bölümünden sonraki bölüm. Genelde bu bölümde konuya giriş yapılır. Konuya giriş yapılan bölüme biz girizgah bölümü deriz. En fazla iki beyitten oluşur. Ve burada genelde övülecek kişinin adı geçer. Oradan girizgah artık konuya başlanacağını anlarız. Metiye bölümü bu kasidenin sunulduğu din ya da devlet büyüğünün övüldüğü bölümdür. Kime sunulacaksa o kaside o kişi orada övülür. Tegazzül bölümü, bu bölümde ise kasidenin içinde mutlaka genelde bir gazel yer alır. Bütün kasidelerde yer almak zorunda değil. Eğer gazel varsa gazelin yer aldığı bölüme de tegazzül bölümü denir. Fahriye bölümü şairin kendini övdüğü bölümdür. Burada şair abartılı bir şekilde kendini över. Dua bölümü de iyi dilek bölümüdür. Bu bölümde de kasidenin sunulacağı kişiye duada bulunur. Dua eder şair. Konularına göre kasideler. Allah'ın varlığını, birliğini, yüceliğini anlatan kasidelere biz tevhid diyoruz konusuna göre. Allah'a yakarış, yalvarış Konularında yazılmış kasidelere münacat, Hz. Muhammed'i övmek için yazılmış olan kasidelere naat, bir kişinin ölümü üzerine yazılan, o ölümden duyulan üzüntüyü, acıyı anlatan kasidelere mersiye diyoruz. Bunun halk edebiyatındaki karşılığı ağıt, İslamiyet öncesindeki karşılığı ise, İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki karşılığı ise sagu. Ölen bir kişinin arkasından yazılmış şiirler. Metiye bir kişiyi övmek için yazılan kasideler, hicviye de bir kişiyi eleştirmek için, yermek için yazılan kasidelerdir. Bir başka türümüz mesnevi. Bir olayı anlatan uzun şiirlere biz mesnevi diyoruz. Günümüzdeki roman ve öykünün divan edebiyatındaki karşılığı, onun yerini tutan nazım biçimi mesnevidir. Kelime anlamı olarak ikili ve ikişer ikişer anlamındadır mesnevi. İran edebiyatından alınmıştır. Bu önemli. Gazel ve kaside Arap edebiyatına ait nazım biçimleriydi. Mesnevi İran edebiyatından alınmış. Divan edebiyatının en uzun nazım şekli. Beyitte herhangi bir sınırlama yok. Çok uzun olduğu için de her beyit kendi arasında uyaklı. Yani A, A, B, B, C, C, D, D şeklinde devam edip gidiyor. Gazel ve kasidede nasıldı? A, A, daha sonrakiler B, A, C, A şeklinde ilk beyitle uyaklıydı. Burada öyle bir sınırlama yok. Her beyit kendi arasında A, A, B, B, C, C, D, D şeklinde gidiyor. Ve aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır mesnevi. Uzun olduğu için kısa kalıplar kullanmak durumunda kalmış şairler. Konularına göre de aşk mesnevileri, din ve tasavvuf konularının anlatıldığı mesneviler, ahlak ve öğreticilik mesnevileri, savaş ve kahramanlık mesnevileri, şehir ve güzellerin anlatıldığı mesneviler ve mizah mesnevileri olarak konularına göre sınıflandırabiliriz. Mesnevi'nin de kendine göre bölümleri var. Bir ön söz bölümü, bunun diğer adı dibace bölümü. Daha sonra tevhid, münacat, naat, miraciye, metiye, sebebi telif dediğimiz yazış sebebinin anlatıldığı bölüm, asıl konu bölümü, bunun da diğer adı ağzı destan bölümü, bir de son söz yani hatime bölümü dediğimiz bölümleri vardır. Divan şiirinde 5 mesneviden oluşan eserlere ne demiştik? Hamse, daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Önemli hamse yazarları da Alişir Nevai, Hamdullah Hamdi, Taşlıcalı Yahya, Nergisi, Nevizade Atay gibi şairlerimiz hamse yazmışlar. Yani 5 tane mesnevi yazmışlar. Bu divan şiirinde önemli.
Tamamdır.
Kıta iki beyitten oluşan nazım biçimidir.
Kıta deyince aklımıza genelde dörtlük gelir ama bunun nazım birimi beyit.
Hı hı.
Beyit olduğunu unutmayalım. Dörtlüğe gitmesin düşüncemiz. Sözcük anlamı parça, bölük, cüz gibi anlamları vardır. Uyak şeması XA, XA şeklindedir. İki ayrı beyitten oluşur. Gazelden ayrılan yönü şairler mahlaslarını kullanmaz kıtalarda ve bir düşüncenin, hikmetin, nüktenin, yerginin yer verildiği şiirlerdir. Beyitler arasında bir anlam bütünlüğü de vardır kıtada. Dediğim gibi kıta beyitlerden oluşur. Sakın dörtlüğe gitmeyelim. Müstezat, bu da kelime anlamı artmış, çoğalmış demek. Gazelin özel bir biçimi bu. Uzun beyitlerin yanı sıra uzun beyitlere, uzun dizelere kısa dizeler eklenerek yazılır. Yani bir uzun, bir kısa dizeden oluşur. Uzun dizelere eklenen bu kısa dizelere biz ziyade adını veririz. Aşk, ayrılık, doğa, güzellik konularında söylenmiş şiirlerdir müstezatlar. Kafiye düzeni de gazelinki nasıldı? A, A, B, A, C, A şeklindeydi değil mi? Bu uzun dizelere kısa dizeler eklendiği için A, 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 B, B, A, A, C, C, A, A şeklinde uyaklanır.
Tamamdır.
Bunlar nazım birimi beyit olanlardı. Gazel, kaside, mesnevi, kıta ve müstezat. Şimdi nazım birimi dörtlük olanlara geçtik. İlk olarak rubaiden başlıyoruz. Tek dörtlükten oluşur. Uyak düzeni de AA, XA şeklindedir. Aruzun kendine özgü 24 farklı kalıbıyla yazılır. Daha çok felsefe ve tasavvufla ilgili düşüncelerin işlendiği nazım biçimidir. Az sözle çok şey ifade etmek amaçlandığından bir anlam yoğunluğu vardır rubailerde. Ve şairler rubaide genellikle mahlaslarını söylemezler. Yani takma adlarını kullanmazlar. Bu türün en önemli şairi Ömer Hayyam'dır. İran Edebiyatındandır Ömer Hayyam. Azmizade Haleti, Nabi, Arif Nihat Asya, Yahya Kemal Beyatlı da Türk Edebiyatındaki önemli rubai yazarlarıdır.
Tamamdır.
Tuyu, bu da divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı bir nazım biçimidir. Tek dörtlükten oluşur. Uyak düzeni AA, XA şeklindedir. Bu özellikleriyle baktığımız zaman rubai ile aynı olduğunu görürüz. Rubai de tek dörtlükten oluşuyordu.
Hı hı.
Uyak düzeni AA, XA'ydı. Nasıl ayıracağız peki bunu? Bunu yani bir dörtlük verdi. Uyak düzeni AA, XA tek dörtlükten oluşmuş. Bunu tuyuyla rubai'yi ayırmanın tek yolu kalıbı. Tuyu failatün, failatün, failün kalıbıyla yazılmış. Tabi bu kalıbı aklımızda tutmayabiliriz. Bu eşittir 11'li hece ölçüsüne denk gelir. Yani Dizeleri saydığımızda eğer 11'li ise tuyu diyebiliriz. Bir de halk edebiyatı nazım biçimlerimizde vardı mani. O da tek dörtlükten oluşuyordu. A, A, X, A şeklinde uyaklanıyordu. O da yedili hece ölçüsüyle yazılmış. Eğer yedili ise mani diyeceğiz. 11'li ise tuyu diyoruz. Onun dışındakilere de 24 farklı kalıp rubai. Zaten o 24 farklı kalıbı ezberlememize gerek yok. 7'li ve 11'li dışındaysa A, A, X, A şeklinde uyaklanmış dörtlükleri de rubai diyeceğiz. Rubai'de olduğu gibi düşünce ağırlıklı konular işlenir. Edebiyatımızda Kadı Burhanettin ve Nesimi tuyu türünün en önemli temsilcisi. Tuyu deyince Türklerin divan edebiyatına kazandırdığını unutmuyoruz. Tek dörtlükten oluşuyor. A, A, X, A şeklinde ve failatun, failatun, failün kalıbıyla yazılmış. Bu da 11'li hece ölçüsüne eşit.
Tamamdır.
Murabba, bu da dörtlüklerden oluşuyor. Dörder dizelik bentlerden. Hani dörtlüğün bent dendiğinden de bahsetmiştik. Murabba dörder dizelik bentlerden oluşur. 3 ile 7 dörtlük vardır. Uyak düzeni A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklindedir. Aşk, ayrılık, dini ve öğretici konularda yazılabilir. Zaman zaman övgü ve yergiler için kullanılan murabbalar da vardır. Murabba deyince aklımıza gelen en önemli sanatçı Namık Kemal'dir. Neyden murabba ve tuyudan ayırmanın yolu da nedir? Uyak şeması. Onlar da A, A, X, A'ydı. Burada ise A, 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 B, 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 A şeklinde uyaklanıyor. Bir başka nazım biçimimiz şarkı. Bu da Türklerin kazandırdığı nazım şekli. Diğeri tuyu'du.
Hı hı.
Tuyu ve şarkı Türklerin divan şiirine kazandırmış olduğu nazım şekilleri. 3 ile 5 dörtlükten oluşur. Şarkının ilk dizesine zemin, üçüncü dizesine miyan ve her dörtlüğün sonunda tekrarlanan dizeye de nakarat denir. İşte şarkıyı da murabbadan ayıran özellik nakarat özelliğidir. Uyak düzeni A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklindedir. Burada büyük A'la belirtmiş olduğumuz yerler nakaratın olduğu bölümler. Yani tekrarlanan dizelerdir. Eğer bir dörtlük verdi, ikinci ve dördüncü dize tekrarlanıyorsa burada ne vardır?
Ne kadar?
Nakarat vardır ve şarkıdır. Eğer tekrarlanmıyorsa A, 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 A şeklindeyse uyak düzeni murabbadır. A, A, X, A ise nedir? Tuyu ya da rubaidir.
Tamam.
Bestelenmek için yazıldığından dili oldukça sadedir. Aşk, sevgili, içki ve eğlence konularını işler. Son dörtlükte şair adını kullanır, takma adını yani mahlasını söyler. Nedim ve Enderunlu Vasıf da bu türün en önemli temsilcileridir.
Dörtlüklü olan nazım biçimlerimizi de bitirdik. Şimdi bentlerden bahsedeceğiz. Terkibi bent. Her bent 5 ile 10 beyitten oluşur. Bu ne demek? Ve bent sayısı 5 ile 10 arasında değişir. Yani oldukça uzun bir nazım biçimi.
Hı hı. Aynen.
Bentlere terkiphane, bentleri birbirine bağlayan beyitlere de vasıta beyti denir. Vasıta beyti terkib bentlerde her beytte değişir. Her bentte değişirse vasıta beyti, buna biz terkip bent, değişmezse tercih bent diyeceğiz. Birazdan tercih bentten de bahsedeceğiz. Bentteki dizilerden ve diğer vasıta beyitlerinden ayrı kafiye denir. Yani değişir demek istiyoruz. Son bentte mahlas vardır. Uyak düzeni de AA, XA, XA şeklinde gider. Şu BB dediğim vasıta beyti. Bakın burada DD şeklinde uyaklanmış. Demek ki vasıta beyti değişmiş. BB, DD birbirinden farklı. Genellikle konu olarak zamandan ve hayattan şikayet, dini konular, tasavvufi konular ve felsefi konulara yer verilir. Zaman zaman da toplumsal yergi niteliğinde yazılmış terkip bentlere rastlanır. Baki'nin Kanuni Mersiyesi, Kanuni'nin ölümü üzerine yazmış olduğu çok bilinen bir şiirdir. Şeyh Galip'in Esrar Dide Mersiyesi terkip bent türünde yazılmış önemli eserlerdir. Terkip bent deyince aklımıza Bağdatlı Ruhi ve Ziya Paşa gelecek. Bu da bu türün en önemli temsilcileri. Tercih bent biçim ve uyak bakımından aynen terkip bent gibidir. Tek farkı tercih bentte vasıta beyti her bendin sonunda tekrarlanır. Terkibi bentte ise tekrarlanmaz. Her biri 10 beyte yakın 10-12 bentlik bentlerden oluşur. Uyak düzeni AA, X, A şeklinde devam ediyor. Şu vasıta beyti BB, bu da vasıta beyti BB. Az önce neydi? DD'ydi bu. Burada BB.
Hı hı.
Yani vasıta beyti aynen tekrarlanmışsa tercih bent, vasıta beyti aynen tekrarlanmamışsa terkibi bent diyoruz. Konu olarak Tanrı'nın gücünü, evrenin sonsuzluğunu, doğanın ve yaşamın karşıtlıklarını işler. Nesimi, Şeyhi, Fuzuli, Baki, Nedim, Galip Dede, İzzet Molla ve Ziya Paşa bu türün önemli temsilcileridir.
Tamamdır.
Bentlerle oluşan nazım biçimleri. Bunların sadece adlarını bilmemiz yeterli. Çok özelliklerine girmemiz gerekiyor. Eğer 3 dizelik bentlerden oluşuyorsa buna müselles diyoruz. 5 dizelik bentlerden oluşuyorsa buna muhammes diyoruz. 6 dizelik bentlerden oluşuyorsa müseddes, 7 dizelik bentlerden oluşuyorsa müsebba, 8 dizelik bentlerden oluşuyorsa müsemmen, 9 dizelik bentlerden oluşuyorsa mütessa, 10 dizelik bentlerden oluşuyorsa muaşşer. Bunların içinde en çok bilmemiz gereken muhammes. 5 dizelik bentlerden oluşan şiir türlerine muhammes diyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.